Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu, ilçeye giriş yapan veya çevre ilçe ve illere seyahat eden araçların içerisindeki şoför ve yolcuların ateşlerini ölçtü ve maske dağıttı. Keşan İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri 27. Alay Bulvarı istikameti üzerinden ilçeye giriş yapan araçları kontrol amacıyla durdurarak sürücü ve yolcuların ateşlerini ölçüyor. Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu da kontrollerin yapıldığı alana gelerek sürücü ve yolcuların ateşini ölçerek maske dağıttı ve yeni tip koronavirüse karşı alınan tedbirlere uymaları konusunda uyardı. Sosyal mesafe, hijyen kuralları, maske ve eldiven kullanımı konusunda vatandaşları uyaran Helvacıoğlu, Keşan İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerimiz ile ilçemize gelen veya çevre il ve ilçelere geçiş yapan vatandaşlarımızın ateşini ölçtük, maske dağıttık. Vatandaşımızın ateşi yüksek çıkması halinde ilçemize girişine izin verilmiyor ve sağlık kuruluşlarına yönlendiriliyor. Yeni tip koronavirüse karşı sıkı tedbirlerimize devam ediyoruz. Biz sıkı tedbirlerimize devam ederken vatandaşlarımız da kurallara uysun. 65 yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımızın sokağa çıkmamaları yasak ve bu yasağa kendi sağlıkları ve sevdikleri için uymalarını istiyoruz. Sosyal mesafe, hijyen kuralları, maske ve eldiven kullanımına özen gösterelim. Bu zor günleri hep birlikte aşacağız dedi.